Ha, merhaba. Şu an. Ne zaman gelir biri? Merhaba. Ben burada boş boş oturuyordum. <laughs> Selam. Ay canım çok sıkıldı. Arkadaşlar burada ben sizin şeylerinizi veremedim, abonelerinizi. Şeyi verdim ama Çiçi Soya sana verdim. Ama diğerlerine veremedim. Bugün vereceğim onlara. Merhaba. Selam. Şu an buradaki herkes moderatör yapmaya çalışıyorum. Yaptım herkese. Yap, olmayanlar bir yazsa yapacağım çünkü. Dur bir şey bakacağım. Ama sadece bu yayın özel. Yani diğerlerini de kaldırabilirim moderatörleri. Moderatör olmayanlar bir yazabilir mi değilim diye. Selam. Teşekkürler. Aa, üç kişiyiz. Sen şu an moderatörsün. Çiçi Soya, Çiçi Soya sen şu an moderatörsün. İsmine bak, mavi. Selam. Burada olanlar bir kalp koyabilir miyim? Nasıl olduğu şey değil. Moderatörsün sen de. Merhaba. Sadece bu yanına özel herkes şey ee, moderatör. Ben verdim ama ben sana verdim abonelerini. Şeyde değil, aralıklar üç dakika arayla yaptım, çekmedim. Yani çekmedim. Bazıları çekiyor, onlardan olabilir. Ama şu an çok az kişi, üç kişi, sekizden üçe düştü. Selam.
Evet açtım. Selam. Ay bir şey diyeceğim. Okulun açılmasına son üç gün kaldı. Ay çok heyecanlıyım. Ben ama oldum. İlla ki bildirim gelmesine gerek yok. Mesela ben beş yüz aboneyim, beş yüz tane beş yüz tane bana şey gelmedi. Teşekkürler. Yani o benim şeyim değil. Hem sadece ben sana abone değilim ki diğer insanlar da abone. Onlar çekebilir. Aa, bir kişi. Ha ha ha. Çok kötü. Hayır. Üç on. Bir de ben dünkü gibi her an kapatabilirim. Kimse yok şu an. Çok kötü. Aynen ben de ya. Üf, çok kötü bir çok kötü bir şey. Hayatımda gördüğüm en kötü şey zaten. Bizim gibi YouTuber'lar çok iflas ediyor. Nasıl diyeyim? Ben şu an sadece sen varsın Çiçiso'ya. Varsan yani. Üf. Ve yayımda sıfır like var. Like atar mısın? Hmm. sekiz kişiden bir kişiye düştük. Ne oldu? Niye oha dedin? Niye? Tamam, teşekkürler. Zaten senin çoğu videonu beğendim ben. Bayağıdır. Mesajını sabitliyorum. Gelen kişiler de görsün. Sabitledim. Sonlandırayım. Sağ ol. Ne demek? Ne yapalım? Teşekkürler. Sen de.
Yüzümü gösteremiyorum çünkü bilgisayardayım. Denedim. Olmuyor ama. Şu an ekranda bakın şey var değil mi? Kamera, kameranın önünde çizgi var. O işte kamera açamazsın demek. Canım çok sıkılıyor. Ne yapalım? Bu arada Aysa and School Çiçu Soya'nın videolarını beğenebilir misin? İhtiyacı var. Tabletimin şarjı dolarsa seni tanıtırım. Burada kanala git yok. Niye? Çok kötü bir şey. <laughs> Dur ben bir yok yumadan yemiştir. Jichu, ben Çiçu diye biliyorum. Jichu Soya. Özür dilerim. Ben Çiçu diye okuyorum. Salak gibi. Jichu Soya. Doğru okudum mu? Ji... Ay neyse. Ne yapalım, çok canım sıkıldı ya. Bir şeyler. Şey yapalım mı? Ne yapalım sizce? Kimse yok herhalde. Ben ilk yani ben altıncı sınıfa geçtiğim için ilk yaz tatilim olduğu için arkadaşlarımı biraz özledim. O yüzden mutlu hissediyorum. Sabırsızlanıyorum yani. Ve ders motivasyonumun geri dönmesini istiyorum yani. Benim çok bozuldu. Bu arada ben bursluluk sınavına geç, girdim. Benim dedim ya on iki yedeğim var. Ve hepsinden sana da aboneyim. Çok güzel geçti aslında. Bence kazanacağım. Çünkü çok iyi geçti. Kolay sordular. Mesela bizim deneme sınavları yapıyorlar okulda. Onun aynısını neredeyse sordular. Ne oldu? İnşallah kazanırım. Bence kazanacağım ama. Sonuçlar yirmi sekiz ayın yirmi sekizinde Eylül'ün yirmi sekizinde görüşürüz. Ben gidiyorum. Annem geldi çünkü.